Ölümün geçmişinde buluşmak. Kültürel devriye gereği öleni diriltmek yaşayanın yükümlülüğüdür. Bu yükümlülüğü yerine getirdiğimizde ölümün geçmişinde buluşmuş oluruz. Buluştuğumuzda dirilttiğimiz ölen artık yaşamayan bir dirilmişten başka bir şey değildir. Onun dirilmişi biziz. Böylece onu hem hayattan hem de ölümden kurtarmış oluruz. Yaşama da ölüme de özgürdür artık o. Demek ki doğasal devriye yolculuğunda ölenler yaşayanlar tarafından diriltilmek zorundadır. Yaşamdan ölüme, ölümden yaşama akan evrensel bağımlılığın izinde bizler olsa olsa birer virgülüz. Sakın nokta koyup da devriye dışına savurmayın kendinizi. Savurmayın bizi. Hareketsizliğe mahkum etmeyin. Mahkum etmeyin de yaşamda yaşasın, ölüm de yaşasın. Yaşam da yaşasın, ölüm de yaşasın. Bunu dedi Esat hocamız. Ve şimdi her zaman onun muhabbetlerinde yaptığımız gibi önce çerağı uyandıracağız ve bilmeyenler için, <laughs> ben de bilmiyordum, hocaya sordum. Dedim ki hocam şu mumu yakıyoruz, niye çerağı diyoruz? O da dedi ki, aynı onun lafları, yüreklerin, beyinlerin uyandırılması kandil ya da mumla simgesel olarak yapıyoruz ve yapıyoruz ki söz de, ses de, nefes de içimize, içlere işlesin, yürekler ve beyinler uyandırılsın diye. Şimdi Sadegül'ü lütfen buraya çağırıyorum ki çerağı uyandıralım. Sadegül Çavuş, o da hocamızın öğrencilerinden ve çok küçücükten beri Esat Korkmaz'la her daim dip dibe olan, ondan çok şey öğrenmiş, tıpkı bizler gibi çok şey öğrenmiş bir arkadaşımız.
Bu arada ben sese, nefese öncelik vereceğiz. Sonra nefes söze yol verecek demiştik ya. İlk başta seslerimizi şimdi davet edeceğim buraya. Bas gitarda Berkay Eren, bağlamada Berke Çalıkuşu, ritim Talha Özkan ve solist Arda Harmancı. İki nefesi birbirine bağlayarak sonra tek bir nefes daha söyleyecekler ve üçleme yapacağız.